Yapay zeka ile sohbet ederek S E O'da kazanç sağlamak için stratejik ve bilinçli bir yaklaşım benimsemek önemlidir. Bu süreç doğru soruları sormak, S E O'ya uygun içerikler üretmek ve hedef kitleyi anlamakla başlar. İşte tüm yönleriyle yapmanız gerekenler. S E O içerik stratejinizi belirleyin. Öncelikle S E O hedeflerinizi ve sektörünüzü anlamanız gerekiyor. Bu noktada yapay zeka sohbetlerinde şu soruları sorabilirsiniz. Hedef kitlenin hangi anahtar kelimeleri kullandığını nasıl öğrenebilirim? Cevap, anahtar kelime araştırması yapabileceğiniz araçlar Google Keyword Planner, SEMrush gibi veya trend analizi önerileri alabilirsiniz. Sitemde hangi içerik türleri daha fazla trafik çeker? Cevap, blog yazıları, videolar, infografikler veya ürün incelemeleri gibi içerik önerileri alabilirsiniz. Anahtar kelime araştırması. Yapay zeka size sektöre özel anahtar kelimeler bulmada yardımcı olabilir. Şunları sorun. Sektörümle ilgili uzun kuyruklu anahtar kelimeler nedir? Rakiplerimin hangi anahtar kelimelerde daha güçlü olduğunu nasıl öğrenebilirim? Cevap olarak rakip analizi ve boşluk analizi yapmanızı önerir. İpuçları: uzun kuyruklu anahtar kelimeler, ör, çocuklar için sağlıklı atıştırmalık tarifleri daha düşük rekabet içerir ve dönüşüm oranı yüksektir. Sorular insanlar tarafından Google'da sıkça aranır. Bu yüzden nasıl yapılır veya en iyi ürün servis nedir tarzı sorular üzerinden içerik üretin. üç. S E O'ya uygun içerik üretimi. Yapay zeka ile sohbet ederek belirli bir konuda detaylı içerik oluşturabilirsiniz. Şöyle sorular sorun. S E O uyumlu bir blog yazısı taslağı oluşturur musun? Size başlıklar, alt başlıklar ve metin önerileri sunabilir. Bir blog yazısı için meta açıklama nasıl yazılır? İçeriğimdeki anahtar kelime yoğunluğu ne olmalı? İdeal olarak yüzde bir iki arasında olmalıdır. İçerik önerileri, kullanıcıların ilgisini çeken hikayeler, örnekler ve güncel veriler kullanın. Görsellerde alt metin, alt text eklemeyi unutmayın. Görseller için şu soruyu sorabilirsiniz. Bu görsele uygun bir alt metin önerir misin? dört. Teknik S E O. Teknik S E O, arama motorlarının sitenizi daha iyi anlamasını sağlar. Yapay zeka ile şu konulara odaklanabilirsiniz. Sitemin hızını nasıl optimize edebilirim? Mobil uyumluluk testi nasıl yapılır? Kırık linkleri nasıl tespit ederim? Bu sorular sitenizin teknik performansını artırmaya yönelik çözümler sunar. Teknik S E O ipuçları. S S L kullanın. Site haritası oluşturun ve Google Search Console'a gönderin. Hız optimizasyonu için sıkıştırılmış görseller ve C D N kullanın.
Yüksek kaliteli backlinkler S E O sıralamanızı yükseltir. Yapay zekaya şu soruları sorabilirsiniz. Hangi web sitelerinden backlink almalıyım? Et, etkili bir backlink outreach stratejisi nedir? Konuk yazarlık için uygun platformlar var mı? İpuçları: doğal yollarla backlink kazanın. Özgün ve kaliteli içerik oluşturmak en önemli adımdır. Rakiplerinizin backlinklerini analiz edin. SEMrush veya Ahrefs gibi araçlarla. altı. Yapay zeka ile S E O performansını izleme. S E O performansınızı izlemek için yapay zekadan şunları talep edebilirsiniz. Site trafiğimi analiz etmeme yardımcı olabilir misin? Bu analizler için araçları ve yöntemleri önerebilir. S E O stratejilerimin etkisini nasıl ölçerim? Dönüşüm oranı, organik trafik ve sıralama değişiklikleri gibi metriklere odaklanmanız gerektiğini belirtebilir. yedi. Sosyal medya ve S E O. Sosyal medya içeriklerinin S E O üzerindeki etkisini artırabilirsiniz. Sosyal medya gönderileri S E O'ya nasıl yardımcı olabilir? Cevap: Trafik çekmek için görsel ve anahtar kelime uyumlu başlıklar oluşturabilirsiniz. Etkileşim artıran sosyal medya kampanyaları nasıl yapılır? İpuçları: Blog içeriklerinizi sosyal medyada paylaşın ve organik trafiği artırın. Hashtag stratejisi oluşturun. sekiz. Sıkça sorulan sorular bölümü. Google'ın sıfırıncı sıra sonuçlarında Featured Snippet yer almak için yapay zekadan yardım alabilirsiniz. Konumumla ilgili sık sorulan soruları nasıl bulurum? Ürünüm hakkında kullanıcıların sık sorduğu sorular nedir? Yapay zeka bu sorulara uygun cevaplar oluşturarak içeriğinizi geliştirebilir. dokuz. Güncel trendleri takip edin. S E O sürekli değişir. Yapay zekadan şu soruları sorun. Google algoritma güncellemelerinden nasıl haberdar olurum? S E O trendleri iki bin yirmi dört için neler? on. Etkileşimi artıran stratejiler. Son olarak kullanıcı dostu ve etkileşim odaklı içerikler oluşturmalısınız. Kullanıcıların sitemde daha fazla zaman geçirmesi için ne yapabilirim? İçeriğinizi daha okunabilir hale getirmek için videolar, başlıklar ve görseller kullanabilirsiniz. Bu adımları takip ederek yapay zeka ile S E O hedeflerinize uygun bir yol haritası oluşturabilirsiniz. Her adımda stratejik davranarak organik trafiğinizi artırabilir ve hedef kitlenizle daha etkili bir şekilde etkileşim kurabilirsiniz.